on dört Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. İsrail-İran, füze diplomasisi. Ortadoğu bir kez daha şiddetin ve istikrarsızlığın merkezine oturdu. İsrail'in İran'a yönelik doğrudan füze saldırıları, nükleer tesisleri, kritik komutanları ve stratejik altyapıyı hedef alarak bölge siyasetinde radikal bir kırılmaya sebep oldu. Bu eylem, uluslararası hukukun temel prensiplerini açıkça ihlal ederken, İran'ın haklı karşılığı ve İsrail'e misillemede bulunması yeniden küresel gündemin merkezine yerleşti. İsrail'in gerçekleştirdiği saldırı savunma değil, doğrudan bir taarruzdur. Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın ikiye dördüncü maddesi uyarınca kuvvet kullanma tehdidi ve kuvvet kullanımı uluslararası hukukta yasaktır. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın İran'a dair raporlarıyla İran'ın nükleer silaha erişebileceğine dair algı oluşturması sonrasında önleyici meşru müdafaa kavramına dayanarak bu saldırıyı meşrulaştırmak isteyen İsrail yönetimi, aslında normların dışına çıkarak uluslararası düzenin temellerini sarsmıştır. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı raporlarına göre İran'ın nükleer programı son yıllarda kontrol altında tutulmaya çalışılırken, İsrail'in askeri eylemi bu çabaları da sabote etmiştir. Füzeler Tahran'ı masaya zorlar mı? İran açısından durum daha da karmaşıktır. Saldırılara verilen yanıtlar ve sınırlı tepkilerle yetinilmesi, rejimin caydırıcılık kapasitesinin ciddi biçimde aşındığını göstermektedir. İran'ın iç politikası uzun süredir ekonomik kriz, genç nüfusun rejime olan güvensizliği ve bölgesel vekil güçlere dayalı asimetrik stratejilerin tıkanmasıyla zayıflamış durumdadır. Saldırı sonrası verilen sınırlı tepkiler yalnızca sembolik anlam taşımış, gerçek bir karşı koyuş sergilenememiştir. Bu, İran'ın sadece askeri değil, diplomatik izolasyonunun da ne kadar derinleştiğini ortaya koymaktadır. Bölge açısından bu gelişme yeni bir istikrarsızlık eşiğine işaret etmektedir. Körfez ülkeleri tedirgin, A B D ve Avrupa ise sessizdir. Çin ve Rusya'nın diplomatik uyarıları sahada caydırıcı bir karşılık üretememektedir. Dolayısıyla bu saldırı sadece iki ülke arasındaki bir kriz değil, çok kutupluluğa evrilen uluslararası sistemin nasıl kuralsızlaştığını da gözler önüne sermektedir. Bununla birlikte yaşanan bu ağır saldırı İran açısından yeni bir kırılma noktası yaratabilir. Askeri caydırıcılığın zayıfladığı bir denklemde rejimin hayatta kalma ve istikrarı koruma güdüsü İran'ı yeniden diplomasiye yöneltebilir.
Özellikle nükleer faaliyetlerin uluslararası denetime açılması, U A E A ile işbirliğinin yeniden başlatılması ve iki bin on beş tarihli kapsamlı ortak eylem planına benzer bir çerçevenin tesis edilmesi ihtimali yeniden gündeme gelebilir. A B D ile dolaylı temasların canlandırılması ve bölgesel tansiyonun düşürülmesine dönük bazı açılımlar, İran rejiminin içerideki baskıyı hafifletmesi ve dış tehditleri sınırlaması açısından pragmatik bir seçenek olarak öne çıkmaktadır. Bu olasılık hem İran için bir nefes alma fırsatı hem de uluslararası toplum için kontrol mekanizmalarının yeniden inşası anlamına gelebilir. Kim durduracak? İsrail'in hesapladığı İran'ın hava savunma sistemindeki zayıflığıydı ve bu doğru çıktı. Ancak mesele sadece İran'ın değil, uluslararası hukukun ve bölgesel dengelerin çökmesidir. Bu saldırı gelecekte başka ülkeler için de tehlikeli bir örnek teşkil edecektir. Hukukun değil, gücün belirleyici olduğu bir düzenin kapısı bir daha kapanmamak üzere açılmıştır. Bu saldırılara uluslararası toplum sessiz kalırsa artık hiçbir ülkenin egemenliği, hiçbir halkın güvenliği garanti altında değildir. İran'ın nükleer faaliyetleri denetlenmeli ama bu denetim füze yağmurlarıyla değil, şeffaf, bağımsız ve barışçıl mekanizmalarla sağlanmalıdır. Aksi takdirde Ortadoğu her an patlamaya hazır bir nükleer fay hattına dönüşür ve dünya bir kez daha hukuku değil, gücü esas alan aktörlerin tahakkümüne teslim olur.